İnsanlar Amener Resulü duasını okurlar. Peki Amener Resulü ne demek? Kur'an-ı Kerim Bakara suresinin son iki ayeti demek. Bakara 285 ve 286. ayetler. Okumak isterim. Bakara 285. Bismillahirrahmanirrahim. Elçi Resul Rabbinden kendisine indirilene Kur'an'a inanıp iman etti. Tebliğ ettiği muhkem değişmez amaç hüküm buyruklarına inanan müminler de. Hepsi Allah'a, ahirete, meleklerine, kitaplarına ve elçilerine içtenlikle iman ettiler ve elçilerinin hiçbir arasında ayrım yapmadan işittik ve uyduk. Rabbimiz bizi bağışla ve biliyoruz ki hesap vermek üzere ahirete dönüş sana olacaktır diyerek içtenlikle iman edişlerini sözle de ifade ettiler. <clears throat> Bakara 286'ya geçmeden önce bu ayette fark ettiniz mi? İmanın şartları sayılmış. Allah'a, ahirete, meleklere, kitaplara ve elçilerine 5 saymış. Bir de 6. var. 6. nerede geçiyor? Bakara 177. ayette geçiyor. O da salih ameller yapmak, iyi şeyler yapmak olarak eklenmiş. Yani o zaman imanın şartı 6 olmuş oluyor. Bakara o zaman Bakara 177 okumak isterim. Yüzlerinizi doğuya ve batıya çevirmeniz erdemlik değildir. Asıl erdemli kişi Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve kitaplara ve peygamberlere iman eden, şimdi parantez içinde veriyorum, salih ameller de ekleniyor bakınız şimdi. Buraya kadar yine imanın şartlarını saymış. Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara, peygamberlere demiş. Şimdi devam ediyorum. Şimdi salih ameller ekleniyor. Sevdiği maldan yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, yardım isteyenlere ve özgürlüğünü kaybetmiş olanlara harcayan, namazı kılıp zekat verenedir. Böyleleri anlaşma yaptıklarında sözlerini tutarlar, darlıkta ve hastalıkta ve savaş zamanında sabrederler. İşte doğru olanlar bunlardır ve işte takva sahipleri de bunlardır. <coughs> Takva ne demek? Bir iş yaparken, yanlış bir iş yaparken Allah ne der diye sakınma haline takva denir. Bu insanlara takva sahibi deniyor. Yani imanın şartının Allah'a, ahirete, gününe, meleklere, kitaplara, peygamberlere 6, bir de salih ameller yapmak olarak 5 olarak, 6 olarak ortaya çıkıyor. Fark ettiniz mi? Şimdi bak bu ayette Amener Resulü Bakara 285'te diyor ki ayrıca peygamberler arasında ayrım yok diyor. Yani ayeti fark ettiniz mi?
Biz elbette son peygamber Muhammed Resul'ün ümmetiyim ben şahsen. Lakin peygamberler arasında ayrım yapmıyorum. Tüm peygamberleri de seviyorum, tanıyorum. Ama son peygamber Muhammed Resul'ün ümmetiyim. Yani bu şeyde diyor, Bakara 285'te diyor ki hepsi Allah'a, ahirete, meleklerine, kitaplarına ve elçilerine içtenlikle iman ettiler ve elçilerin arasında ayrım yapmadan işittik ve uyduk. Orada söylüyor. Elçiler arasında ayrım yapmıyoruz biz. Fark ettiniz mi? Musa peygamber, İbrahim peygamber, İsa peygamber hepsine inanıyoruz. Yani ta Adem'den beri tüm peygamberler İslam'ı tebliğ etti. Hazreti Musa Tevrat'ın İslam'ını, Hazreti İsa İncil'in İslam'ını tebliğ etti. Şimdi Yahudilerin ve Hristiyanların dedesi Hazreti İbrahim'di. KURAN'DA Hazreti İbrahim'in Müslüman olduğu yazıyor. Yani demek ki torunları olan Yahudiler ya da veya Hristiyanlar dedeleri olan İbrahim Peygamber'e uymamışlar. Yani demem o ki tüm peygamberler İslam'ı tebliğ etti. Devam. Şimdi peygamberler arasında ayrım yok. Ali İmran 84'ü okumak isterim. De ki Allah'a, bize indirilene Kur'an'a, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a ve Yakup oğullarına indirilene Musa'ya, İsa'ya ve peygamberlere Rablerinden verilene inandık. Onlardan hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Biz ona teslim olanlarız, Müslümanlarız diyerek tek Allah, tek insanlık nesli ve tek din hedefini vurgula. Fark ettin mi? Fark ettiniz mi? Ali İmran 7'de de geçiyor. Yani peygamberler arasında ayrım olmayacağı. O zaman Enbiya 107. ayeti okumak isterim. Ya Muhammed, işte biz seni de tüm alemlere doğruya yönelmeleri, muhkem değişmez amaç hükümlere uygun yaşamda olmayı başarabilmeleri için rahmetimiz sonucu gönderdik. Yani Allah'ın rahmetinin sonucu olarak Muhammed Resul'ün gönderilmesi söz konusu. Peygamberler arasında peygamberler Ayetlerde geçiyor. Her peygamber kendinden sonra gelecek peygamberin ismini veriyor zaten. Hazreti Muhammed için de Ahmet isminin geleceği Tevrat'ta geçiyor zaten. Yani bunlar İslam tebliğ ettiler. Her peygamber kendinden sonra gelecek olan peygamberin ismini de söyledi. Şimdi Amener Resulü Bakara 285 ve 286. Ayetler idi. Yani Bakara 285'te geçen konuların içindekileri analiz yaparak açıklamaya çalıştım. Bu nedenle Bakara 286'yı şimdi okumak isterim. Ancak şunu da iyice bilin ki Allah hiçbir nefsi kapasitesinin dışındakilerden sorumlu tutmaz. Dolayısıyla da herkesin bu kapasitesine göre yapacağı her olumluluk kendi nefsinin yararına, her olumsuzluk da kendi nefsinin zararınadır. İşte bu nedenle de şöyle dua edelim. Ey Rabbimiz! Herhangi bir nedenle, örneğin unutkanlığımız nedeniyle yahut kastımız ve bilgimiz olmadığı için sehven, istemeden hata işlersek bizi sorumlu tutma. Ve bu nedenle de hesaba çekme. Rabbimiz, bizden öncekilere yüklediğin gibi bize ağır sorumluluklar yükleme. Uymamız için ağır yasaklar koyma. Rabbimiz, üstesinden gelemeyeceğimiz sıkıntılardan bizleri uzak tut. Günahlarımızı bağışla, hatalarımızı hoş gör ve bizden rahmetini esirgeme. Sen bizim Mevlamız, tek yardımcımız, dostumuzsun. Ayetlerini inkar eden, örten ve şirke sapıp küfre yönelmiş bir topluluğa karşı bizi koru ve yardım et. Yani fark ettiniz mi? Bu bir aslında Amener Resulü aslında bir dua. Yani Allah kapasitesinin üstünde bir yük yüklemiyor demek insana. Yani herkesin kaldırabileceği yükler yüklüyor demek ki. Yani ayette ne geçiyor? Tek dostun, gerçek dostun aslında Allah olduğu da vurgulanıyor. Fark ettiniz mi? Yani Ali İmran 150 diyor ki, şunu da iyice bilin ki sizin tek Mevlanız, dostunuz Allah'tır ve o yardım edenlerin en hayırlısıdır. Yani tek dostun Allah olduğu, gerçek dostun Allah olduğu Ali İmran 150'de de ayrıca belirtiliyor. Ali İmran 151'de diyor ki, hakkında hiçbir delil indirmediği şeyleri Allah'a ortak koştuklarından dolayı başkalarına gerçek dost olamayacak ve yardım edecek hiçbir güç verilmemişlere Allah'ın ortağıymış gibi değer ve yetki tanıyıp onları şirk koşmuş olanlara, inkar edenlerin kalplerine korku salacağız. Onların barınakları da cehennemdir. Böyle davranışlarıyla zalimlerin kalacakları yer ne kötüdür. Allah'ın selamı üstünüze olsun.